Hemen alabilirsen oradan.
Vermiyor eli insan.
Elin vermiyor mu? İtfaiye çağır, itfaiye. Kedi yavrusu var küçük bir tane ya. Bunu açtım. Telefonu açtım da çıksın diye kedi sesi koydum. Ben de çekebilirim değil mi?
He.
Yavru. Gel. Gel babacığım, gel. Of, küçücük yavru ya. Alacağım onu vallahi eve ama çıkaramıyorum. Çok küçük hayvan ya. Bir de çok tatlı ha.
Görünüyor mu abi?
Olsa alacağım onu ben. Evet.
Bak şuraya bir döner parçası koysanız gelecek sanki ha.
He?
Şuraya şuraya bir döner parçası koysak gelecek sanki.
Tamam alayım mı? Al al. Hadi direksiyonu biraz çevirsene. Bir kedi yavrusu var, onu çıkaramıyoruz.
Yusuf hayırdır be?
Onunla uğraşıyoruz deminden beri.
Uzun süreden.
Al kapıda, kapıda aç bir zahmet.
Nereye böyle?
İyice kır direksiyonu ha. Kır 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 iyice ha. Tamam. Buradan değil. Alttan alttan.
Buradan hiçbir şey olmaz.
Hani sen köpek sesi açmadın ki, sen de kedi açtın.
Dur dur dur, kes sesini, geliyor, dur sen dur. Şimdi geldi. Te geliyor. Siz alkışlar bana. Hadi gel bakayım.
Gel böyle biraz. Gel gel. Dur geliyorum. Evrakları bırakıp geliyorum.
Kafayı çıkarttı kendi çıkıyor.
Torpil patlatın torpil.
Varsa bagajda kirli torpil.
Aynen.
Hadi be, gelsene be oğlum. Öbür tarafa mı gitti acaba ya?
Öbür tarafa kaydı.
Bak, bak görüyor musun? Bak, bak gri. Bak bak bak. Bak, bak şu kablo var ya, siyah kablo.
He.
Siyah kablonun altında tam bak.
Şey bakayım iyice.
Görünüyor mu kardeşim?
Şu, şu kablonun altında şu an.
Hani ise bir kere.
Ne arayayım ne bak.
Ya denesem de gelmez buna.
Hakan abi bak bakalım oradan. Bu tarafa gelecek mi? Bak orta kısımda.
Etme ama bana getir, ben buradayım.